bin üç yüz seksen dokuz Kosova Meydan Muharebesi'nin ardından Osmanlı büyük bir kayıp yaşadı. Sultan birinci Murat savaş alanında şehit edilmişti ve orada savaş meydanında hiç vakit kaybetmeden oğlu Bayezid tahta çıkarıldı. Henüz yirmi dokuz yaşındaydı. Ancak öylesine kararlı, öylesine hızlı hareket ediyordu ki ona çok geçmeden herkes Yıldırım diyecekti. Anadolu'da Türk beyliklerini birer birer Osmanlı'ya katmaya başladı. Karaman, Germiyan, Aydın, Saruhan. Mücadele etmeyen beyliklerle akrabalık kurdu. Direnenleri ise kılıçla dize getirdi. Amacı Anadolu'yu tek bir çatı altında toplamaktı. Ama bu birliği sağlamaya çalışırken çok sayıda Türk beyliğini karşısına aldı. Batı'da ise tehdit daha büyüktü. Avrupa. bin üç yüz doksan altı yılında Haçlı ordusu Macar Kralı Sigismund önderliğinde Osmanlı'ya karşı birleşti. Bayezid hiç vakit kaybetmeden harekete geçti. Niğbolu Savaşı'nda ordusuyla Haçlıları adeta ezip geçti. Bu zafer Osmanlı'nın Avrupa'da gücünü kanıtladığı en büyük gösteriydi. Ve sonra gözünü İstanbul'a dikti, tam dört kez kuşattı Bizans'ı. Bizans nefes almakta zorlanırken doğudan başka bir fırtına yaklaşıyordu. Timur. bin dört yüz ikide kader Ankara'da yazıldı. İki büyük Türk hükümdarı, Timur ve Bayezid karşı karşıyaydı. Bayezid'in ordusu içinde yer alan Anadolu beylerinin sadakati zayıftı. Timur ise fillerle desteklenmiş, disiplinli bir orduyla geldi. Savaş Osmanlı için tam bir felaketti. Yıldırım Bayezid esir düştü. Timur onu yanında gezdirdi. Bazen iyi davrandı, bazen küçük düşürdü. Rivayetlere göre bu esaret Bayezid'i derinden sarstı. Gittikçe içine kapandı ve sonunda bin dört yüz on üç yılında esaret altında hayatını kaybetti. Bazı kaynaklara göre intihar etti. Bazılarına göre kalbi bu utanca dayanmadı. Ama ne olursa olsun, Yıldırım Bayezid, Osmanlı'nın ilk büyük sarsıntısının adı oldu ve ardından gelen Fetret Devri imparatorluğu neredeyse parçalıyordu. Ama Osmanlı bu enkazdan doğmayı da başardı ve Bayezid hem bir kahraman hem de bir uyarı olarak tarihe geçti.